Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yine bir maç günü Üsküdar Anadolu ile oynayacağız. Kendileri düşme potasına yakın. Havaya fena yağmurlu. Çok kötü bir hava var. Maçın yayını olacak mı bilmiyorum. Ama elimden geldiğince çekmeye çalışacağım tabii ki. Çekilirse de sizlerle paylaşacağım. Benim en sevdiğim kahvaltı. Annem yapmış yine. Patatesli yumurta. <laughs> Bal. Bunlar bana yetiyor arkadaşlar. Ama bizim yöreye ait sizler için de ekmek, yalıç dediğimiz ıspanaklı otlu ekmek. Bir de normal var da ben yemeyeceğim tabii ki. Maç olduğu için arkadaşlar yağlı tüketmiyoruz. Eğer tüketirsem büyük sıkıntı yaşarız. Şimdi ben kahvaltımı yapacağım arkadaşlar. Daha sonrasında hazırlanacağım ve motorlu kulübe geçeceğim. Kulüpten de Selimiye stadına gideceğiz. İnşallah bizim için güzel bir gün olur. İnşallah galibiyetle döneriz. Geçen haftayı telafi ederiz beraberliğine. Çünkü güzel bir serimiz var. 6 haftadır yenemiyoruz. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar 2-3 dakika geç kaldım. Burası Kurtlar Vadisi.
Sen bu kurtlar sofrasından. Abi buraya baktım bana başlıyor. 18 yaşında. Ben ne yapayım ona?
Genelde geliyorum arkadaşlar tam giyinirken bana diyor ki abi kaslarım nasıl ama?
Ben mi?
Berk bir kere maça çık kardeşim artık. Lütfen. Kaslar değil artık değil mi Berk?
Benden de bahseder misin biraz? Evet, benden bahsedin lütfen. Benden de bahsetsene biraz.
Batuhan güzel bir ilişkiye sahip. Allah mutlu mesut etsin. Allah nazarlarda saklasın. Amin. Kapatıyorum arkadaşlar.
Güzel bir ilişkiye sahip olduğumu zaten biliyorum.
Anısı var. Anısı var. Anısı var arkadaşlar.
Bir yorum var mı? Hayır, güzel bir ilişkiye sahip olduğumu zaten ben de biliyorum. Şey söyler misin? Benim hakkımda bildiğim bilgileri çok merak ediyorum.
Çok çabuk kolay düşebilen ama yetenekli.
Prenses prenses.
Lafları buraya takınca da ayağa yansıtamayan yetenek.
Ben.
Bak yetenek diyorum yapıyor ama çok çabuk bozuluyor. Bunu aşması lazım.
Mental biraz sıkıntı. Ben.
Mental sıkıntı.
Bir önceki takımıma söyleyebilirsin abi.
Oynasa da oynamasa da yüzsüz. <laughs> Kadroda. Yok yok. Şerefsiz çok iyi kaleci de şansına hep önünde iyi kaleciler geliyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Vallahi geçen seneden beri takımda iyi kaleciler var kardeşim.
Sakatlanmayacaktık sezon başı.
Sezon başı sakatlandığı gün 11 oynayacaktı. Nasip işte. Bazı şeyler gerçekten nasip ya. Vallahi.
Sonra oynadık işte 11.
Arkadaşlar şimdi kadro açıklanacak. Şöyle etrafı yine göstereyim.
Yasin abi yedek bu arada. Kulübede beraberiz bugün.
Evet arkadaşlar malzeme arıyorlar böyle işte. TikTok'ta yayıncıları sövüyor genelde. Muhammed abi. TikTok'ta yayıncıları sövmeye devam mı kardeşim? Yok değil kanka. Maç vlog. Maç vlog. Allah. Çekiyor abi çekiyor oğlum sen göremiyorsun kanka. Bak sürekli şey. Bu kadar yeter arkadaşlar. Hoca geldi.
Herkesin bir anısı var. <laughs> Beşiktaşlar. Maç. Aa, ne haber kardeşim? Nasıl gidiyor? Dur bakalım. Bugün daha iyi yolunda olması lazım. Hepsi başarılar, görüşürüz. Hoş bulduk hocam. Sağ ol. Oğlum ne yapıyorsun? Burası yine bomba gibi. Ne haber?
Şimdi pas. Muhammed orta uzak direğe kafa vuruşu gol! 2 oldu. Emre. Yerde kalan bir oyuncu var. Oyun devam etti. İtirazlar var Üsküdar Anadolu takımında. Pas geriye doğru bir anlık hata. Şut şansı. Kaleci çıktı. Emre kafayla indirdi. Muhammed son arkasına doğru Muhammed'in vuruşu. Doğrudan kaleye. Kaleci çift yumruk sonrasında yerde kaldı. Etti. Doğrudan kale. Son anda Eren. Müthiş Anadolu 0, Gülsuyuspor 2. İlk yarı skoru. İkinci yarı tekrardan görüşmek dileğiyle.
Ve istediğim organizasyonlar olmuyor. Yani çoğalamıyoruz ileride. Topu tutup rakibi gardını düşüremiyoruz. Bilmiyorum neden. Bilmiyorum. İkinci yarı değişiklikler yapalım zaten. Şöyle bir durum var. Adamların akan oyun.
Savunma kapattı o noktayı. Şimdi pas. Savunma arkasına doğru kritik nokta. Şut! Son anda kaleci. Topla çıktı Yasin. Şimdi pas. Ceza alanına sokuluşu kaleci. Emre pası uzak noktaya doğru. Hızlı bir pas attı kardeşi. Şimdi içeri çevirdi uzak nokta şut. Kafayla indirdi ceza alanına doğru. Savunma kapattı o noktayı. Bir vuruş. Orta. Ön direğe doğru. Boşta kaldı. Şut şansı savunma çizgide. Bir kafa, bir kez daha müdahale. Neler oluyor? Sonrasında savunma. Orta. Ceza sahası. Müdahale geldi. Boşta kaldı top. Oyun devam etti. Şimdi savunma arkasına doğru Ramazan. Ramazan karşı karşıya, kaleci açıldı. Ramazan kaleciden sıyrıldı. Boş kale Ramazan. 3 oldu. Ramazan'ın golü. Gülsuyuspor 3-0 öne geçiyor. Orta uzak direğe doğru. Kaleci yumrukladı, boşta kaldı. Şut ve gol. Fark 2. Gönderdim Emre ceza alanına doğru. Savunma arkasına doğru boşta kaldı top. Karambol anı bir vuruş. Top ağlara gidiyor. 4 oldu.
Arkadaşlar bugün güzel bir maç oldu bizim için. Maçı kazandık ve rakiplerimizi birbiriyle oynadı. Beklediğimiz sonuçlar geldi. Biz ikinci sıradayız. İkinci sırada kalırsak klasmanı direkt olarak gidiyoruz. Üçüncü sıraya düşersek iki tane playoff ön eleme gibi bir şey arkadaşlar. Oynayıp klasmana kalma şansımız oluyor ama ikinci olup direkt gitmek bizim için büyük bir avantaj olacak. Haftaya direkt rakibimiz, yani şu an üçüncü sırada bulunan takımla oynayacağız. Bu galibiyet bizim için çok önemliydi. Ama ayrıca Üsküdar Anadolu takımı gerçekten mazisi olan bir takım. Taraftarı da bizi alkışla karşıladı ve alkışla oradan ayrıldık. Umarım bu kötü günleri çok kısa bir sürede atlatırlar. Kendilerine başarılar diliyorum çünkü o taraftara gerçekten hiç yakışmıyor bu ligler. Nasıl Gülsuyu'na yakışmıyorsa böyle taraftarın olduğu takımlar umarım profesyonel liglerde boy gösterir. Çünkü gerçekten 3-5 tane insanın gittiği takımlardan ziyade böyle semt takımları, ilçe takımları, yüreğini ortaya koyup cebinden veren insanların olduğu takımların müsabakalara ve profesyonel liglerde oynaması benim için çok daha önemli. Ben de bu düşüncedeyim. Umarım da bu durumu atlatırlar en kısa sürede ve kendileri de en üst seviyelerde olur. Bizler de inşallah Bal Ligi'ne yükseliriz. Şu an iyi gidiyoruz. Umarım bu iyi gitme sürecini haftaya da yansıtır ve maçtan galibiyetle ayrılıp ikinci sırada bitirip daha sonrasında klasmanda istediğimiz sonuçlar alarak Bal Ligi'ne, yani bölgesel amatör lige yükselmek durumunda kalırız inşallah. Çünkü çok istiyoruz, çok inanıyoruz. İnşallah her şey bizim istediğimiz gibi olur. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.